Merhabalar. İşte ilk çalışmamız. Ufak bir beden tarama egzersizi yapacağız beraber. Yatmadan önce yapmanı tavsiye ederim. Yavaşça bulunduğun yerde sırt üstü uzan. Bu senin yatağın olabilir ya da yerde zeminde olabilir. Hiç fark etmez. Bedeninin yerleşmesi için biraz kendine zaman ayır. Bacakların, ayakların kalça genişliğinde biraz daha birbirlerinden uzakta olsunlar. Kolların bedeninin iki tarafında ama gövdene değmeyecek şekilde uzansınlar. Avuçların tavana doğru olsun. Kendini rahat hissediyorsan yavaşça gözlerini kapat. Ama gözlerini kapatmak sende bir huzursuzluk yaratıyorsa yarı açık halde ileride bir noktada sabitçe gözlerini, bakışlarını dinlendirebilirsin. Önce derin nefeslerle başlıyoruz. Burnundan derin ve büyük bir nefes al ve aldığın nefesi ağzından istersen ses çıkararak boşalt. Birkaç defa bunu tekrarla. Yavaşça nefesin normal ritmine kavuşmaya başlasın. İtme, çekme son bulsun. Gün içinde fark etmeden bedenimizin beş tane bölgesini kasıyoruz, sıkıyoruz. İşte şimdi bu beş bölgeyi beraber seninle tarayacağız. Dikkatini yavaşça kaşların arasına doğru getirmeye başla. Bak, kaşların arası nasıl şu anda? Eğer hafif bir kasma, bir sıkma hissi hissediyorsan yavaşça gevşetmeyi deneyebilirsin. Kaşların arası, gözlerin etrafı rahatlasın.
Şimdi dikkatini kaşların arasından yavaşça ağzın içine doğru getirmeye başla. Bak bakalım. Çenen gevşek mi? Dilin damağından mı? Dişlerinin birbirine kenetlenmiş bir halde mi? Eğer herhangi birini hissediyorsan yavaşça dilini damağından çek. Dil kökün yavaşça alt çenene doğru yayılmaya başlasın. Dişlerin, azı dişlerin hafifçe birbirinden uzaklaşsın. Çene gevşesin. Şimdi yavaşça dikkatini ağzının içinden boynun etrafına doğru getirmeye başla. Bak bakalım, boynun etrafı nasıl? Hafif bir sıkışma, tutma, kasma hissi var mı? Yavaşça boynunu da serbest bırakmaya başla. Bırak boynunda dinlensin, gevşesin. Yavaşça dikkatini boynundan omuzlarına doğru getirmeye başla. Fark et. Şimdi şu anda omuzlarını nasıl hissediyorsun? Herhangi bir gerginlik var mı? Şimdi sakince omuzlarını yer çekimine doğru bırakmaya başla. Omuzlarında kaşlarının arası gibi, ağzının içi gibi, boynun etrafı gibi gevşesin.
Yavaşça dikkatini omuzlarından karnına doğru getirmeye başla. Bak bakalım karnın içi nasıl şu anda? Belki hafifçe kasıyorsun, sıkıyorsun. Belki bir gerginlik, bir sıkışma hissi hissediyorsun. Her nefes verdiğinde karnını biraz daha serbest bırakmaya çalış. Meditasyon yapabiliyor olmak demek düşüncelerin olmayacağı anlamına gelmiyor. Meditasyon yapabiliyor olmak demek o anda her ne oluyorsa hissetmek, fark etmek demek. Ben dikkatini nefeslerine doğru çevir dediğimde aklına düşünceler, planlar, yapman gerekenler, sorumluluklar gelebilir. Bu çok normal. Bunu fark ettiğinde her defasında dikkatini sesime doğru getir. Bu ufak beden taramamız yavaşça dikkatimizi seslere getirerek, belki seslerden kokulara, belki kokulardan bedensel hislere, hislere, düşüncelere, duygulara getirerek yavaş yavaş sonlanıyor. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça arala. Bu deneyim için kendine biraz zaman tanı. Meditasyonu bir anda bitirmektense belki bakışlarını gezdirirken aynı anda kendini nasıl hissettiğini fark etmek için biraz zaman tanırsın. Yarın görüşmek üzere.